Bugünlerde nereye baksanız Donald Trump'ın yayımlanan tuhaf fotoğrafları konuşuluyor. Morarmış eller, şişmiş ayaklar ve yüzlerce garip hastalık hakkında söylentiler dolaşıyor. Ama size büyük bir sır vereyim. Asıl sorun muhtemelen gizemli ve korkutucu bir hastalık değil. Sorun vücudumuzun boru sisteminde meydana gelen basit ve son derece yaygın bir teknik arıza. Dünyada milyonlarca insan, belki de siz bile bundan muzdaripsiniz ama haberiniz yok. Bugün bu sırrı açıklayacağız. Bunu Trump hakkında konuşmak için değil, bu olaydan kendi sağlığımız için hayati bir ders çıkarmak amacıyla yapıyoruz. Bu video düşündüğünüzden daha önemli. Çünkü size iş işten geçmeden önce vücudunuzun sessiz çığlıklarını nasıl dinleyeceğinizi öğretecek. O yüzden dikkatlice sonuna kadar benimle kalın. Videonun sonunda size çok özel sihirli bir karışım tanıtacağım. Bu hastalığın adı kronik venöz yetmezlik, kısaca KVY olarak biliniyor. Adı biraz karmaşık ama anlamı çok basit. Dolaşım sisteminizi çok katlı bir binanın tesisatı gibi düşünün. Kalbiniz pompa, damarlar ise borular gibidir. Kan atar damarlar yoluyla basınçla aşağı iner ama yukarı geri dönmek için yerçekimiyle savaşmak zorundadır. Bu yüzden bacaklarımızdaki toplar damarlarda tıpkı metro istasyonunun kapıları gibi kanın yukarı çıkmasına izin veren ama geri aşağı inmesine engel olan akıllı tek yönlü kapakçıklar vardır. Şimdi KVY hastalığında bu kapakçıklar yaş, aşırı basınç ya da yanlış yaşam tarzı nedeniyle zayıflar ve genişler. Sonuç olarak kan tamamen kalbe geri dönmek yerine bir kısmı yerçekimi nedeniyle bacaklarınızda kalır ve aşağıda yoğun bir trafik ve adeta bir kan bataklığı oluşur. Peki bu kan bataklığı insana ne gibi zararlar verir? Tam olarak fotoğraflarda gördüğümüz ve belki de kendi vücudumuzda hissettiğimiz şeyler. İlk ve en belirgin belirti şişlik ya da ödemdir. Kan aşağıda biriktiğinde damarların içinden doku arası sıvı sızar ve ayak bileği ile baldır şişer. İkinci belirti ise varistir. Yani aşırı basınç nedeniyle balon gibi şişen o belirgin ve örümcek ağı gibi damarlar. Üçüncü belirti ise bacaklarda ağırlık hissi, yorgunluk ve ağrıdır. Özellikle günün sonunda ya da uzun süre ayakta kaldıktan sonra sanki ayaklarınıza ağırlık bağlamışlar gibi olur ve durum daha da kötüleşirse kırmızı kan hücrelerinden demir sızması nedeniyle ayak bileği çevresindeki deri kahverengileşmeye başlar ve çok ileri vakalarda kolayca iyileşmeyen ağrılı yaralar bile oluşabilir. Ama işin en tehlikeli kısmı bunlar değil. Asıl tehlike bu kanlı bataklığın derinliklerinde gizlenmiş uykuda bir canavar gibi saklanıyor. Kan uzun süre bir yerde hareketsiz kalırsa pıhtılaşma riski ciddi şekilde artar. Genellikle bacakların derin damarlarında oluşan bu tehlikeli pıhtılara derin ven trombozu ya da DVT denir.
Bu pıhtı adeta bir saatli bomba gibidir. Yerinde kaldığı sürece sadece bir bacakta ağrı, kızarıklık ve anormal sıcaklığa neden olabilir. Ama felaket bu pıhtı yerinden kopup kan dolaşımında hareket ederek akciğerlere ulaşıp akciğer embolisine yol açtığında gerçekleşir. Bu birkaç dakika içinde nefesinizi kesebilecek acil ve ölümcül bir durumdur. Yani o basit bacak şişliği sadece yüzeysel bir sorun değildir. Bu vücudunuzda böyle bir felaketin riski arttığına dair ciddi bir uyarıdır. Şimdi bu olayın neden gerçekleştiğine ve nasıl önlenebileceğine geçmeden önce bu bilgilerin faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğeni, yorum yaparak ya da videoyu arkadaşlarınıza göndererek beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Böylece daha fazla enerjiyle devam edebilirim ve işimi doğru yaptığımı bilirim. Yurt dışında yaşıyorsanız videoların altında beğeni ve abone ol seçeneklerinin yanında Super Thanks ve Join seçenekleri de var. Daha fazla destek olmak isterseniz onları da kullanabilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ederim. Şimdi asıl soru şu, neden Trump ya da başka biri bu duruma düşüyor? Bunun birkaç ana nedeni var. İlki ve en önemlisi modern yaşam tarzı. Yıllarca süren uzun süreli ayakta durmalar, konuşmalarda ve kampanyalarda ya da tam tersi saatlerce hareketsiz bir şekilde uzun toplantılarda, masada ya da saatler süren uçuşlarda oturmak bu durumu ortaya çıkarıyor. Günde 8 saat masa başında oturan bir banka çalışanı, saatlerce ayakta ders anlatmak zorunda kalan bir öğretmen ya da kod yazmaya dalmış bir programcı hepsi tam olarak aynı riskle karşı karşıya. Yaşın ilerlemesi de doğal olarak damarları zayıflatıyor. Fazla kilo ve obezite de sanki sürekli ağır bir sırt çantasını dolaşım sisteminizde taşıyormuşsunuz gibi baskıyı kat kat artırır. Ve son olarak genetik. Eğer anne babanızda varis varsa sizin de kendinize daha fazla dikkat etmeniz gerekir. Yani bu bir Trump hastalığı değil, günümüz yaşam tarzının bir hastalığı ve ölümcül sonuçlara yol açabilir. Peki şimdi düşmanı ve asıl tehlikeyi tanıdığımıza göre onunla nasıl savaşacağız ve bu saatli bombayı nasıl önleyeceğiz? İyi haber şu ki çözümleri çok basit ve uygulanabilir. Birinci kural, yerçekimiyle dost olmalısın. Ne zaman mümkünse ayaklarınızı kalp seviyenizin üstüne kaldırın. Koltukta uzanırken ayaklarınızın altına bir yastık koyun. Bu o kan göletinin boşalmasına yardımcı olmanın en basit yoludur. İkinci kural, bir heykel olma. Her yarım saatte bir yerinden kalk, birkaç adım at. Ayak bileğini döndür. Baldır kaslarının bu kasılması yardımcı bir pompa gibi çalışır ve kanı yukarı doğru iter, böylece kan pıhtılaşmasını önler. Üçüncü kural, varis çorabı ya da kompresyon çorabı kullanın. Bu çoraplar damarlar için sağlam bir iskele gibi davranır ve dışarıdan baskı uygulayarak kapakçıkların daha iyi çalışmasını sağlar.
Ve son olarak düzenli egzersiz yapmak, yürüyüş ve yüzme gibi ve kilo vermek dolaşım sisteminize verebileceğiniz en iyi hediyelerdir. Ellerinizdeki o morluklar ise yaşlanmaya bağlı olarak cildin incelmesi ya da bazı ilaçların kullanımı nedeniyle olabilir. Ancak ayaklarda oluşan şişlik, damar hastalıkları ve kan pıhtılaşması riski için klasik ve ciddi bir alarmdır. Asla göz ardı edilmemelidir. Bugünden itibaren ayaklarınıza her zamankinden daha fazla özen gösterin. Onlar vücudunuzun direkleridir. Şimdi modern bilimle bu sorunu tanıdıysak, gelin binlerce yıldır bu sorunlarla başa çıkan güçlü geleneksel tıp cephanesine göz atalım. Geleneksel tıp bu sorunun kökenini kanın yoğunluğu ve soğukluğu ile damar duvarlarının zayıflığında görür. Bu yüzden iki temel çözüm yolu sunar. Birinci çözüm kanı inceltmek ve ısıtmayı içeriden yapmaktır. Buradaki asıl kahraman doğal ve ev yapımı elma sirkesidir. Her sabah bir yemek kaşığı elma sirkesini bir bardak ılık suyla karıştırıp için. Elma sirkesi damarların temizlenmesine ve kan dolaşımının iyileşmesine yardımcı olur. Bunun yanında zencefil, tarçın ve zerdeçal gibi sıcak baharatları yemeklerinizde kullanmak bir alışkanlık haline gelmeli. Bu baharatlar kan dolaşım sisteminiz için adeta bir soba gibidir ve kanın durgunlaşmasını ve pıhtılaşmasını önler. İkinci çözüm ise damar duvarlarını dışarıdan güçlendirmektir. Burada Hint at kestanesi yağı adında bir mucize devreye giriyor. Bu yağ damarların geçirgenliğini şaşırtıcı bir şekilde azaltan ve duvarlarını güçlendiren aescin adlı bir bileşik içerir. Her gece yatmadan önce bu yağdan birkaç damla alıp ayak bileğinizden yukarıya, kanın kalbe doğru akış yönünde nazikçe masaj yaparak uygulayın. Bu işlem zayıflamış boruların duvarlarını koruyucu bir katmanla güçlendirmek gibidir. Ve şimdi belki de daha önce pek duymadığınız ama son derece etkili olan birkaç yaratıcı ve modern ipucu. İlk ipucu sıcak ve soğuk su savaşıdır. Duş alırken duşun sonunda 30 saniye boyunca soğuk suyu ayaklarınıza tutun, ardından 30 saniye sıcak suyu. Bu işlemi birkaç kez tekrarlayın ve her zaman soğuk suyla bitirin. Bu ısı şoku damarlarınızı tam anlamıyla bir egzersize zorlar. Damarlarınızı kasıp gevşetir ve tıpkı bir egzersiz gibi onların elastikiyetini büyük ölçüde artırır. İkinci ipucu ise tenis topuyla masaj yapmaktır. Bir tenis topunu ayağınızın altına koyun ve sandalyede otururken topu topuktan parmak uçlarına kadar yuvarlayın. Bu yöntem ikinci kalp olarak bilinen ayak tabanındaki kasları aktive eder ve kanın uç organlardan pompalanmasına şaşırtıcı şekilde yardımcı olur. Ve üçüncü ipucu ise magnezyum kullanmanızdır. Birçoğumuzda magnezyum eksikliği var. Magnezyum kaslar ve damarlar için doğal bir gevşeticidir.
Özellikle glisinat formunda magnezyum takviyesi kullanabilir ya da ayaklarınızı haftada 2-3 kez Epsom tuzu yani magnezyum sülfat içeren sıcak su dolu bir leğene koyabilirsiniz. Bu yöntem şişliği azaltır, kasları gevşetir ve kan dolaşımını iyileştirir. Videonun sonuna kadar benimle olduğunuz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.